Haydi Türkiye haydi.
Beşli çetelere çalışıyorlar, ben sizin için çalışacağım. Bu süreçte sahipsiz kalanlardan birisi de esnafımız. Esnaf gerçekten çok zor durumda. Biliyorum, rahmetli Özal esnaf için orta direk derdi. Ya orta direk kalmadı. Esnafı perişan ettiler. Herkes neredeyse icralık. Dolayısıyla esnaf diyor ki biz sahipsiziz. Doğru. Sahipsiz, sizin sahibiniz yoktu. Ama Bay Kemal onların da sahibi olacak diyor. Onların da sahibi olacak. Esnaf Bakanlığı kuracağız. Esnaf Bakanlığı. Orta direk ne kadar güçlenirse devlet de o kadar güçlenmiş olacak. Hiç endişe etmeyin. Bir şey daha. Sevgili anneler. Size her zaman saygı duydum. Çünkü rahmetli annem okuma yazma bilmezdi.
Bizim üstümüze titrerdi. Çocuklarım okusun derdi, evlatlarım okusun derdi. Karnımızı doyuralım diye bütün meşakkatlere katlanırdı. Çünkü babam küçük bir memurdu. Ben yedi kardeşimize bir bayramda babamın ayakkabı aldığını bile hiç hatırlamıyorum. Çünkü o kadar maaşı yoktu. Her birimize sırayla belli dönemlerde ayakkabı vesaire alırdı. Şimdi Allah nasip ederse iktidar olduğumuzda bu aile destekleri sigortası ile birlikte hiçbir fakir ailenin çocuğu aç ve açıkta kalmayacak. Hiçbir ailenin, hiçbir ailenin, hiçbir ailenin suyu asla kesilmeyecek. Elektriği asla kesilmeyecek. Doğalgazı asla kesilmeyecek. Eğer bu ülkede fakirlik varsa, yoksulluk varsa sorumlusu fakir olan da değil, sorumlusu devleti yönetenlerden. Biz onların ne yaptığını biliyoruz. Yuh çekmeyin arkadaşlar. Sizden tek istediğim sandığa gidin, oy kullanın. Oy kullanın. Sadece sizden onu istiyorum. Oy kullanın, oy kullanın. Demokratik yollarla otoriter bir yönetimi değiştirelim. Beraber değiştirelim. Artık bıktık ya. Vallahi bıktık. Yeter artık ya. Yeter artık. Dünyalarınızı ediniriz. Yiye yiye doymuyorlar. Bunlar, bunlar şimdi mal varlıklarını dışarıya götürüyorlar. Amerika'nın en pahalı yeri Manhattan adasıdır. Orada otuz beş katlı gökdelenler yaptılar. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini satın aldılar. İngiltere'de, Chelsea'de lüks villalarda oturuyorlar. Hollanda'da dünyanın paraları var bunlara ait. Bay Kemal bunların tamamını biliyor. Son kuruşuna kadar alacağım ve Türkiye'ye getireceğim. Esnafa vereceğim, çiftçiye vereceğim, emekliye vereceğim, ev kadınlarına vereceğim. Onun için diyorum, Türkiye zengin bir ülke. Yiye yiye doyamadılar, ona rağmen batıramadılar. Geleceğiz, Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Ayrımcılık yok bizim kitabımızda. Ayrımcılık yok. İnsan insandır ve benim başımın üstünde yeri vardır. Benim görevim de seksen beş milyona hizmet etmektir. Burası aynı zamanda bir emekliler kenti. altmış bin emekli var.
Emekli kardeşlerim beni dinlesinler. Ben bu meydanda da emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş, asgari ücret kadar vergi verin, e, affedersiniz ikramiye verin diye defalarca söyledim. Önce para yok dediler, vermeyiz dediler, bir sürü laf ettiler. Sonra vermek mecburiyetinde kaldılar. Şimdi seçimler geliyor, bin lirayı iki bin liraya çıkardılar. Ben ne diyorum? Asgari ücret kadar vereceksin. Asgari ücret neyse o kadar vereceksin. Vermediler. Şimdi benim sözüm altmış bin emekliye ve onların ailelerine ve çocuklarına sözüm. Kurban Bayramı'nda gideceksiniz. Paranızı çekeceksiniz. Hesabınızda on beş bin lira ikramiye olduğunu göreceksiniz. Şimdi bana diyorlar ki, e sen parayı nereden bulacaksın? E sıra emekliye gelince para nerede? İşçiye gelince para nerede? Esnafa gelince para nerede? Ben paranın nerede onu biliyorum. Ben yirmi yedi buçuk yıl devlette çalıştım. yirmi yedi buçuk yıl bu devletin bütçesini yaptım. yirmi yedi buçuk yıl tasarruf nerede yapılır onu iyi bilirim. yirmi yedi buçuk yıl sosyal devletinde ne olduğunu, fakirin fukaralığında ne olduğunu çok iyi bilirim. Annelerin çektiği sıkıntıyı da çok iyi bilirim. Mutfaklardaki yangını da çok iyi bilirim. Onlar sanıyorlar ki ben bunların hiçbirisini bilmiyorum. Bilirim, bilirim. Para nerede? Para her yerde var. Her yerde. Türkiye zengin ülke. Sen parayı alacaksın, beşli çetelere vereceksin. Parayı alacaksın, keyfine, keyfine uygun belli insanlara avrolar, dolarlar, milyarlar vereceksin. Parayı alacaksın, Merkez Bankası'nın arka kapısından yüz yirmi sekiz milyar doları birilerine peşkeş çekeceksin. Yok yok yok. Yok yok. Sanıyorlar ki Bay Kemal bunları yer. Yer miyim? Yemezler, yemezler. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını korumak benim görevimdir. Benim namus borcumdur. Bakın, tüyü bitmemiş yetimin hakkını korumak benim namus borcumdur. Gittiğim her yerde söylüyorum. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. Diğer Cumhur İttifakı'nın genel başkanları da böyle diyor mu? Kul hakkı yedirmem, kul hakkı yemem diye. Niye demiyorlar? Kırıkkaleliler, size soruyorum. O genel başkanlar niye diyemiyorlar? Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim diye. Niye diyemiyorlar?
Onların neler yediklerini ben gayet iyi biliyorum. Neler yaptıklarını da gayet iyi biliyorum. Paraları yurt dışına nerelere götürdüklerini de gayet iyi biliyorum. Sanıyorlar ki Bay Kemal onları getirmez buraya. Getireceğim, getireceğim. Bu kardeşiniz aynı zamanda köklü bir maliyecidir, bir hesap uzmanıdır. Para nerededir, kimlerdedir, kimlerin cebindedir? Bunların hepsini biliyorum. Getireceğim, son kuruşuna kadar getireceğim. En ufak endişeniz olmasın. Kapanan belde belediyeleri var. Gittiğim her yerde diyorlar ki biz tekrar kendi Lütfiye Şükrü Küçükoğlu, kızları Songül anne babasını istiyor. Nasılsın kızım? Tokalaşalım mı? Tokalaşalım mı seninle? He? Hadi bakalım. Gel, gel. Kapanan belde belediyeleri var. Gittiğim her yerde soruyorlar. Bizim belediyelerimizi açacak mısınız diye. Onu şöyle yapacağız. Orada referandum yapacağız. Vatandaş belediyemiz açılsın diyorsa açacağız. Hayır gerek yok diyorsa belediyeyi açmayacağız. Yani sizin iradenize bağlı. Siz istiyorsanız açılacak, istemiyorsanız açılmayacak. Ama şunun sözünü veriyorum ben size. Devlet olarak her biriniz tek tek verginizi peşin ödüyorsunuz. Verginizi. Ekmek alırken ödüyorsunuz. Ücret alırken peşin vergiler kesiliyor. Ama beşli çetelerin vergileri siliniyor. Sizden peşin peşin alıyorlar. Onlarınkini siliyorlar. Bay Kemal de bunu yiyecek. O silinen vergileri faizleriyle beraber sizden alacağım. Hiç endişe etmeyin. Şimdi bir de, şimdi bir de bizim milliyetçiliğimizi sorguluyorlar. Benim milliyetçiliğimi sorgulayacak adam daha anasından doğmadı. Bunu baştan söyleyeyim. Ya siz, siz çocuklarınızı paralı askere gönderirken bu gariban, yani Kılıçdaroğlu kendi evladını askere garibanların çocuğu gibi gönderdi. Tam yapsın askerliği diye. Siz kim, milliyetçilik kim? Milliyetçilik vatanseverliktir, vatanseverlik. Milliyetçilik bu ülkede hiçbir çocuğun aç yatmaması demektir. Milliyetçilik kutuplaşma yapmamak demektir. Herkesi kucaklamak demektir milliyetçilik. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Kırıkkaleli kardeşlerim de duysunlar, dünya da duysun. İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız.
Bakınız, bizim milliyetçiliğimiz nedir? Suriye'de bizim milliyetçiliğimiz buranın, Kırıkkale'nin entegre savunma sanayi merkezi haline getirilmesidir. Biz savunma sanayini her zaman, bakın Cumhuriyet ilk kurulduğunda burada fabrikalar kurulmuştur. İlk kurulduğunda bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kayseri'de uçak fabrikası kuruldu. Etimesgut'ta uçak motorları fabrikası kuruldu. Eskişehir'de ikinci uçak fabrikası kuruldu. Bunları kim yaptı? Allah aşkına kim yaptı? Biz yaptık ya. Kendi ülkemize yapıyoruz. yirmi birde diyorum. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Türkiye dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisiydi. Şimdi efendim siz uçak, siz savunma sanayine karşısınız. Ya siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz? Savunma sanayi milli bir meseledir. Milli mesele parti meselesi olur mu ya? Dış politika milli meseledir. Dış politikada farklılık olmaması lazım. Milli eğitim milli meseledir. Milli savunma milli meseledir. Bize diyorlar ki neden terör örgütünün adını söylemiyorsun? Ya kardeşim cehaletin bu kadar olur. Terör niye yapılır? Terör yaparlar ki benim adımı herkes söylesin. Reklam olsun. Girin Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesine. Girin Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesine. Ne der? Bölücü terör örgütüdür. E biz de devletten yanayız. Devletimizi seviyoruz. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Bölücü terör örgütü diyoruz. Ne diyelim yani? Bir şey daha. Kim teröre destek verirse, kim terörden yana olursa, kim teröristlere, hakimleri, savcıları ayağına götürürse, kim şehitlere kelle ederse Allah bin belasını versin. Günün yirmi dört saati. Ya kardeşim, terörist varsa bu ülke gider yakalar kardeşim. Niye yakalamaz? Bir şey daha. Bilmediğiniz bir şey daha. Bize kızıyorlar. Efendim siz Suriye tezkeresine niye hayır dediniz? Evet hayır dedik. Anlatayım. Anlatayım. Beni iyi dinleyin. Tezkerede şöyle bir cümle var. Terörle mücadelede yabancı Cumhurbaşkanı yabancı askerleri Türkiye'ye davet edebilir. Ya biz Kuvayi Milliyeciyiz. Terörle mücadelede yabancı askerin burada ne işi var? Ne işi var?
Allah aşkına bana söyleyin ya. Bizim polisimiz, askerimiz otuz beş yıldır terörle mücadele ediyor. otuz beş yıldır ne eksiğini gördün desen yabancı askerleri buraya davet edeceksin. Biz hiçbir yabancı askerin postalının bizim topraklara basmasını istemeyiz. Nokta. Milliyetçilikmiş bize ders veriyorlar. Siz kim, milliyetçilik kim? Bir şey daha. Suriye'de otuz dört askerimiz şehit edildi. Vuran kimdi? Rusya'ydı. otuz dört askerimiz şehit edildi. Özür dilemesi gereken kim? Rusya. Öldürülen benim askerim. Şehit edilen benim askerim. Bir baktık bizimkisi koşa koşa gitti Putin'in sarayına. Kronometreyi açtı Putin. Dakikalarca kapıda bekletti. Sonra içeriye gel dedi. Oturdu ve Türkiye'ye gönderdi. Bu mudur milliyetçilik ya? Benim size sözüm var, sözüm. seksen beş milyon vatandaşımın yüzünü asla yere indirmeyeceğim. Asla. Milliyetçilik dersi veriyorlar. Siz kimsiniz, milliyetçilik kim ya? Altı oktan birisi zaten milliyetçilik. Altı okumuzdan birisi. Aynı zamanda bakın, tank palet fabrikası yirmi milyar dolar değerinde, yirmi milyar dolar değerinde. Katar ordusuna verdiler. Ya Katar tank üretse derim ki hadi verdik. E, Katar tank da üretmiyor. Niye verdin kardeşim? Hangi gerekçeyle verdin? Ama bu kardeşiniz Allah izin verir Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğumda Katar ordusundan onu alacağım, şanlı Türk ordusuna vereceğim. Hiç endişe etmeyin. Sadece bunlar değil. Sinan Ateş. Sinan Ateş'i unuttuğumu sanmayın. Gerçek bir ülkücü, gerçek bir vatansever, iyi bir akademisyen aynı zamanda. Ankara'nın göbeğinde güpegündüz vuruldu. Uyuşturucu çeteleri tarafından vuruldu. Sinan Ateş'in faillerini bulacağım, kulaklarından tutacağım, yargıya teslim edeceğim. Hiç endişe etmeyin. Gaffar Okan için de aynı şey. Atilla Durmuş, sizin hemşeriniz. Biliyorum, Kırıkkaleli. O da Gaffar Okan'la beraber şehit edildi. Hesabını soracağım. Hiç kimsenin kanı yerde kalmayacak. Hiçbir vatan, vatanseverin kanı yerde kalmayacak. Bundan emin olmanızı isterim.
Bir şey daha. Diyorlar ya, bizi suçluyorlar. Biz milliyetçi değilmişiz sözde. Bakınız. Bayrak ve vatan dedim. Bizim kırmızı çizgimiz. Süleyman Şah Türbesi Suriye'deydi. Bizim topraklarımızdaydı. Ya Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Bayrağımızı indirdiler. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Sözüm bu millete. seksen beş milyona sözüm. Süleyman Şah Türbesi'ni tekrar topraklarımıza götüreceğim. Orada şanlı bayrağımızı tekrar göndere dikeceğim. Hiç endişe etmeyin. Terörden korkup kaçanlar bizi suçluyorlar. Akıl alacak şey değil. Gerçekten akıl alacak şey değil. Ya böyle akılsızlık olur mu ya? Amaç ne? Ekonomi konuşulmasın. Mutfaktaki yangın konuşulmasın. İşsizlik konuşulmasın. Yoksulluk konuşulmasın. Bununla uğraşılsın. Bay Kemal de bunlardan söz etsin. Şimdi ekonomiye tekrar geliyorum. Bakınız, bir şey söyleyeyim. Asıl beka sorunu budur. Beka beka diyorlar ama asıl beka sorunu şudur. Egemen bir gücün devlet başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet başkanına bak beni kızdırma, senin mal varlığını araştırırım dediği zaman çıkıp bir şey söylemesi lazımdı. Tek cümle kurmadı. Tek cümle. Ama bunu Bay Kemal'e söyleseydi, Bay Kemal şunu söylerdi. Benim mal varlığımı araştırmazsanız namertsiniz derdi. Beka sorunu budur. Mal varlığı dolayısıyla birilerinin tuzağına düşüyorsun. Budur. Şimdi sizden isteğim. Bir şey daha ifade edeyim. Askere giden her kardeşim, sınırda görev yapan her kardeşim şöyle bir tabela görür. Hudut namustur diye. E hudutu yol geçen hanına döndürdüler. Ne olacak şimdi? üç bin altı yüz Suriyeli resmi rakama göre var. Afganların sayısını bilmiyoruz. Diğerlerini de bilmiyoruz. Bay Kemal'in size sözü var. Türkiye sözü var. En geç iki yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye uğurlayacağız. Gönderemiyoruz diyorlar. Ensar diyorlar, bir sürü şey söylüyorlar. Değerli arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, Türkiye'de biz bize yetiyoruz zaten. üç milyon altı, ya burası sığınmacı deposu mu Türkiye? Sığınmacı deposu mu? Avrupalılarla anlaşma yapmışlar. Sığınmacı giderse Türkiye'ye iade ediyorlar. Niye kardeşim? Niye boyun eğiyorsun? Niye onların talebini yapıyorsun? üç milyon altı yüz bin Suriyeli'yi ben besleyeceğim, Avrupalılar rahat yaşasın diye. Keyiflerine baksınlar diye. Niye ben sıkıntıyı çekiyorum?
Söyledim söyledim. Çözeceğim çözeceğim. Bay Kemal'in çözeceği daha çok şey var. Çok çok şey var. Çözeceğim. Hepsini çözeceğim. Köy okulları. Köy okullarını yeniden açacağız. Niye kapattık köy okullarını? Yeniden açacağız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması yapacağız. yüz bin öğretmen ataması. Sosyal hizmet uzmanlarını biliyorum. Aile destekleri sigortası kapsamında nerede bir aile hekimi varsa orada sosyal aile destekleri sigortasının birimi olacak ve orada yüzde doksan dokuzu kadın olmak üzere sosyal hizmet uzmanları olacak. Çünkü sosyal hizmet uzmanları bütün yoksul evlere girecekler. Onların sorunlarını tespit edecekler. Çocuğu var mı? Kaç çocuğu var? Üniversiteye giden çocuğu var mı? Ev kiralık mı? Değil mi? Evde engelli var mı? Yaşlı bakımı var mı? Raporu düzenleyecekler. Sizin düzenleyeceğiniz rapora göre biz, yani devlet, yani sosyal devlet kadının banka hesabına her ay o parayı yatıracak. Böylece, böylece bizim inancımızda da öngörülen sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Fakirliği asla ve asla teşhir etmeyeceğiz. Bir şey daha. Bir şey daha Allah aşkına. on beş Temmuz şehitleri var değil mi? Bunlar için para toplandı. Vatandaş dünyanın parasını verdi. Nerede bu paralar? Ya şehidin parasına el uzatan adam, şehit yakınlarının parasına el uzatan ad- adamdan Allah aşkına ya. Elinizi vicdanınıza koyun ya. Milliyetçilik olur mu ya? Bunlar mı milliyetçi ya? Yok değil. Sandığa gideceksiniz. Gençler, size de sözüm var. İlk kez sandığa gideceksiniz ve oy kullanacaksınız. Siz dünya siyaset tarihine güzel bir armağan bırakacaksınız. Dünya siyaset tarihine. Çünkü dünya siyaset tarihini yazanlar şunu yazacak. Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı ve bu otoriter yönetimi Türkiye'deki gençler sandığa gittiler, demokratik yollarla emekli ettiler diyecekler. Siz o şerefi, o onuru taşıyacaksınız. Bizler de sizlerle gurur duyacağız. Son söz. Çünkü ben daha Antalya'ya gideceğim. Son söz. Değişime hazır mısınız?
Kul hakkı yemeyenlere oy verme konusundaki iradenizi öğrenmek isterim. Oy verme konusunda. Kul hakkı yiyenlere oy verecek misiniz? Yolsuzluk yapanlara oy verecek misiniz? Dün Ali Yeşildağ diye birisi sosyal medyada, malum bunlar saraya çok yakın insanlar, bir, bir milyar avro götürdüğünü söylüyor. Bir milyar avro. Şimdi bunu yasaklıyorlar, niye konuştun diye. Yapmaları gereken, bu adam yalan söylüyorsa hemen savcılığa bildireceksin. Doğrusu nedir araştıracaksın. Ama konuşmasın istiyorlar. Malı götürecekler. dört yüz on sekiz milyar dolar götürdüler. dört yüz on sekiz milyar doların tamamını getireceğim ve bu millete vereceğim. Evet, son söz. Ekrem Başkanımız söylüyordu. Her şey, her şey, her şey. İleride bizi dinleyenler var ama oradan tık yok. Her şey. Ellerinize sağlık. Her şey, her şey, her şey. Vallahi de billahi de her şey çok güzel olacak. Beraber yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte yapacağız. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.